Allah razı olsun. Çox sağ olun. Sizlə bahəm. İkisi də olsun. Yarı yarıya. on bir on bir. Baxay görək, hələ var ona kimi. Hələ Eylülün ortasındayıq, hələ var. Gəlsin görüm o pərdələr niyə elə eləyibdi. Biri bu tərəfdə, biri bu tərəfdə. Mutfağın, mutfağın hali nasıl acaba? Dur dur söyleyeceğim şimdi göstersin. Birkaç gün görümcem orada kaldı. O yapıyordu her şeyi de iki gündür yoktu. Hələ bir bakayım oralar necədir. Balam gel balam. Gel gel. Arkasından keçirdi pərdənin. Pərdənin arkasından keçirdi o yana. Niyə? Niyə? Al işte. Mən də deyirəm pərdələrin yeri niyə oynayıbdı?
Kim bozmuş lan bu perdeleri?
Bax, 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 bax. Balam sonuna qədər apar onu. Yox öyle değil. Sonuna ikisini də alt katını da üst katını da. Sən niyə pərdənin arxası ilə keçib o yana bu yana gedirdin?
Ha?
Niyə o yana bu yana gedirdin pərdənin arxasınca?
Ee, sevinç gösterileri yapıyorum.
<laughs> Alt alt katını da götür, alt katını.
Niye?
Can.
Perde oldu emdirley.
Balam ya.
Ne?
Balam üst katını hayır hayır yukarıda görünüyor. Üst katını bir on santim götür lütfen. Üst katını. Hayır bu tarafınkini, bu tarafınkini.
Bunu?
Evet üst katını say. Birazcık. Ha tamamdır tamamdır. Ay sağ ol. Yine biraz eğri kaldı da neyse. Ya onu bilgisayarın arkasına koyamırsan. Düz kalsın.
Öyle oğlum koydum da.
Düz kalsın belə eğri durur.
Aha süper oldu süper. Hiç geçen sene de böyle değildi.
E tamam. Balam bize mutfağı falan göstersene bakalım ev temiz mi?
Ee, yok ya.
Lütfen lütfen sen Allah demişim. Kuro valla bir şey demeyeceğim. Zaten yani Yapmaman normal balam. Sadece bakacağız öyle.
Yok yapıyorum, ş- uyuyunca yapıyorum.
Tabii ki de yani. Ben de öyle yapardım yani.
Yani şu an mesela en son değil uyuyorum ya yatağa giriyorum.
Doğru.
Ee, işlerimi bitirip giriyorum. Şu an mesela işim bitmemiş ve uyumuyorum ki.
Tabii zaten sabahtandır yayındasın bir de.
Yok yok bak tertemiz tertemiz. Şuralar biraz dağınık da. Bak ha bulaşığım bile yok. Görüyor musun? Hiç bulaşık var mı? İki bardak var sadece. Temiz abi temiz.
Tamam. Sen Allah oradaki bulaşıkları görümcem yıkamıştı değil mi? Oradaki.
E tabii ki de.
Şaşırırdım zaten. Hele bir uzaktan şeyi de göster salonu.
Sabutay, Sabutay abi.
Abi teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyorum. Ne göstereyim?
Salonu.
Salonu.
Hmm.
Ka-
Yo yo temizdi. Ben daha şey gözlürdüm.
Tertemiz kurup. Ola oğlum. Aslan yattığı yerden belli olur. Niye? Ben o kadar şey miyim? Niye ne oldu evi temiz şey?
Helal olsun sana. Helal olsun.
Sadece şurada yayın yapıyorum. Ee, şu diyeceksin ki şu bez ne? Bu benim atletim. Çünkü bunun ışığı gözlerimi yakmaması için. Bak şimdi yakacağım.
Tamam.
Bakın.
En azından eski bir atlet taksaydın. Yepyeni atleti büyüteceksin oraya takıp.
Bir şey olmaz. O artık
Balam hele o çiçeği göster aynanın oradaki.
çiçek dimdik olmuş.
Tamam bu güzel. Öbürünü aynanın oradaki. Ha- hayır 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 çevir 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 çevir. Yayın yaptığın yerde.
He şu.
Tamam o da güzel. Hele şeye geçsen koridorda iki tane çiçeğimiz var onu da göster. Biri bu. Bunun toprağına bak kuruyup mu toprağı?
Ya ben ne anlarım?
Balam bir nemlidir mi yoksa kurudu mu?
Şu taraf nemli, şu taraf da kuru.
Tam o istemir. O çok su sevmir zaten. Öbürü koridorun orada.
Çok su sevmiyor mu? Sana mı konuştu söyledi çok su sevmediğini?
Yo o çiçek çok su sevmir.
Hayır, senle konuştu mu? Sohbet mi etti?
Evet ben çiçeklerimle sohbet ediyorum.
Allah Allah.
Ay balam bunun yaprakları düşmüş.
No, oğlum uyuyor, uyuyor.
Balam.
Yaprakları uyuyor.
Balam hele bunun dibine bakın. Hayır ya bunun gələndə o şeyini dəyişməliyəm mən. Toprağı azalıbdı içindən.
Oğlum bunun e, toprağına kırm girmiş.
Nə girmiş?
Kırm.
Kurum nədir?
Toprağı hepsi kırm olmuş.
Kurum nədir?
Yani kurtçuklar.
Su, suludur sanki dibi.
Vallahi niye ıslaksa ıslak ıslak yani nemli. Dur ben buna biraz su vereyim.
Verme verme verme. Yo verme, çok su sevmir, verme. Nemlidirsə iyidir.
Evet nemliydi.
Tamam, çok su çürütür onu, verme.
Ama kırm girmiş.
Nə giribdirsə heç nə olmaz. Mən gələndə həll <laughs> gələndə həll eləyərəm. Balam hələ bir balkona çıx, balkona. Bir dakika, bir dakika, o anahtarlığın üstüne bir baxım. Balam o şeyler götür de oradan dağınık gör, görsənməsin. O ıslak mendil falan alttan götür. Aha, düzeldi mi? Bu kadar mı?
Ha, tertemiz oldu.
Bak işte. <laughs> Aha. Tamam, şimdi o Temu'dan bize yerlerini yapıplar ha kediler kendilerine. Balam Temu'dan bize gelen çiçeklik var ya.
Ha, orası.
Onun üstteki çiçeklerime bakayım. Vey, o halının hali ne hale gelipti.
Ee, bunlar çiçeklikten çıkmış e, şey olmuşlar niye? Kışlık odun.
Ne diyorsun? Kurumuşlar hepsi. Kuru. Vey. Balam hiç sen sulamamışsan ki bunları.
Müslüman evladı daha dün suladım.
E niye elə qupqurudu? Görürəm toprağı.
Koru tamam da toprak niye şi- toprak şu evet susuz kalmış ya. Neyse dur hepsine şimdi vereyim.
Dur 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 bir dakika bir dakika şeye git. Ee,
Nereye gideyim niye? Hindistan'a mı?
üzümün altında üç tane belə asılıqdı gül var orada, çiçek var orada.
Onları buradan da çekerim.
Hələ bir onları da göster.
Onlar iyi.
İnşallah onlar kurum. O birinci kurumamış da arkadakileri tam görmürəm. Balam o neyse tamam.
Bu ne? Evinizde halı yok. Canlar halılar var da e, sermedik.
Katlamışız.
Sermedik, sermedik. Hatta
Furki hepsini yıkamaya göndermişti. Sermedik ki biraz soğusun hava, sonra sereriz. Yazın çok halı iyi değil ya. Hepsi yeni yıkanmış. <laughs> İmtihandan geçti diyor.
var mı ya?
O balkonun halısı falan bayağı kirlenmiş. Ora tez kirlenir. Biraz rüzgar esti mi balkona gelir çöp falan. Her gün orayı süpürmek lazımdı.
Bu böyle. Oğlum o köpek sesleri sizin oradan mı geliyor?
He, bura dolu köpek de annem köpekleri, kedileri hepsini burada çoğalta çoğalta gelir.
Allah Allah.
Vallahi harda köpek var hepsi buraya geliyor. Annem bakıyor onlara. Yemek falan veriyor. Hepsi burada duruyor.
Yani köpek barınağı olmuş.
Hem kedi hem köpek hepsi var. Bu arada balam hele bir, bir yere otur bir şey konuşacağım seninle.
Bismillah ne konuşacağız? Ya bu telefon tutacağı vardı.
Mutfaktaydı da şeyin üstünde. Bir yere koymadıysan.
Çayımız da çaynadı. Oturacağım oturacağım.
Balam,
Ha.
şimdi beni dinle. Ayın, ay balam.
Ha.
on birinci ayın on biri,
Ne?
on birinci ayın on biri Gürcistan'daki düğünümüzün yıl dönümüdür.
E,
Ee, sen anladın zaten. Deyirəm ki zaten çok güzel bir gündü yani şey olarak rəqəm olarak on bir on bir çok güzel ya. Ee, deyirəm ki acaba yıl dönümü kutlayacak mıyız? Çünkü ilk yılımız olmuş olacak. Düğünden bu yana ilk yıl olmuş olacak da.
tamam da oluyor. İki, iki, iki defa düğün yaptık.
Ya şimdi iki seçeneğimiz var. Ya on birinci ayın on birini kutlayacağız ya da on birinci ayın yirmi üç yirmi dördü ikisinden birini. Çünkü ikisini de kutlamak saçma olur. Mən də deyirəm ki on bir on bir güzel ol.
Saçma olmaz. Direkt delilik olur.
Dur, mən də deyirəm on bir on bir güzel olduğu için on birinci ayı kutlayalım on biri.
E tamam kutlayalım. Ne yapacağız?
Kutlayacak mıyız? Hele bir sorayım sana.
Kutlayalım. Gideriz şey yaparız. E, Luna Park'ta biraz eğleniriz.
Furkan ya, Furkan ya sen bana sürpriz hazırlayacaksın.
on birinci ayın on birinde mi sana sürpriz hazırlayacağım?
Evet, mesela bir yer tutacaksın. Güzel bir atmosfer, böyle toplar falan, güzel çiçekler, böcekler, hediyeler yap alacağım bana. Sonra benim gözümü kapatacaksın. Ben içeri gireceğim. Aa diyeceğim.
Canım burada öyle şeyler yok ya.
Furkan, Furkan, Furkan sen de burada yok, orada yok, şurada yok ama bizde var.
Tamam da ben ne anlarım niye öyle şeylerden?
Furki ya istersen anlarsın, sen anlamıram deyirsen kenara çəkilirsən.
Niye sana bir kıyafet alayım bitirelim bu işi ya.
Furki ya Furki.
<laughs> Bunları hepsini ben yapacaksam herhalde on birinci ayı değil on bir yıl herhalde beklememiz lazım.
<gasps> Aşk olsun. Aşk olsun. Ama ilk yıl yani sonraki yıllarda çok üzer üstüne gelmeyeceğim sonraki yıllarda.
E bir,
İlk yıl ama çok önemli.
bir dakika yine bir anlat ne yapacaktın?
Ya şöyle düşün hani
O zaman de ki ben anlatacaktım daha ben ne ben yapayım sen niye?
yani resmen kendime bir sürpriz hazırlattırıram, farkında mısınız? Bir de orada şey bilmiyormuş gibi yapacağım. Şaşıracağım.
Sen ne konuşuyorsun orada? Ben şimdiden düğün salonu tutmuşum ikimiz için.
İkimiz için düğün salonu.
Düğün salonu büyük oluyor ya onun için yani düğün yapmayacağız. Düğün salonu büyük.
Ama o biraz fazla balam. B- Büyük düğün salonuna gerek yoktu. Küçük bir yer olsa da.
İşte düğün salonu iki ikimiz için çok fazla diyorsun ya. Benim sana olan sevgim dünyadan da fazla. O ne olacak? Ha? Onu ne yapacağız? Onu ne yapacağız? Akıllı.
Sürpriz, sürpriz falan yapmayı becermirəm deyir ama lafları çok iyi yapır ha. Görürsün.
Oo, istiyorsan sana sürpriz yapmayayım, hep laf yapayım. Çok iyi yapayım.
İstəmirəm, istəmirəm. Sürpriz kaçtı he valla.
O zaman evde yapalım.
Furki ya.
E kuru ben nereye yapayım? Burada öyle yerler yok ki.
Kuru adı üstünde kutlama balam, evde zaten biz hep evdeyiz. Kutlama kutlama.
O zaman evin başka bir odasında.
Balam. Ben sana
Kuşları tamam o zaman evde değil bahçede kuşların yanında.
on birinci ayda o soğukta.
Oo onların tüyü var üşümezler sen düşünme.
Üşümezler onlar. Ve biz bizim de tüyümüz var.
E, Müslüman evladım mont var bir şeyler giyeceğiz da.
Al işte. <laughs> Tanıcı teşekkür ederim. Balam hadi daha hadi şaka yapma. Yo yo yapacak Furki, ben güveniyorum.
O zaman başka şehir başka şehire tatile gidelim.
Tamam iki günlük üç günlük gidek dönek.
Ha o da olur değil mi?
Tabii ki de o da sürpriz.
Oley!
Tamam. O zaman ne yapalım? Iğdır'dan en uzak köy hangisi ya?
Köy mü?
Tabii Iğdır'dan uzak bir köye gittik mi o da şey aynı balayı oluyor da.
Olmur balam olmur. Köy istəmirəm.
Iğdır'a biraz uzak olması lazım ki adet olsun.
Hayır hayır hayır.
Mesela nereyi istiyorsan?
Hmm, Mardin'i istəyirəm.
Mardin. Başka?
Hmm, <gasps> şeye de Van'a da gidebiliriz. Ya da e, bize yakın ne var güzel şehirler, arabayla gideriz. Ama yakın olsun. Mesela üç dört saatlik ne var? Mardin biraz uzak ya, yedi saat kalır.
Hmm.
Dur dur. Paris'te. Ula duri hele dur bir Türkiye'deki yerlere gider.
Durun kardeşim, yüreğimize indirtmeyin.
<laughs> Yüreğimizi indirtmeyin. Dur dur hele bir yakın şehirlerle başlayak, uzaklara sonra gideriz. Erzurum'da ne tatil yapacağım istemiyorum.
Erzurum'a çok gitmişiz.
Kapadokya uzak mı?
Nevşehir mi?
He.
E yani o batı tarafında kalıyor. Bu Mardin'den.
Uçakla, uçakla gidilir. Yok seni o derecede yormak istemiyorum. Uçakla değil de böyle.
Yok canım, ne yorulacağım?
Dayı düşünürüz bir şeyler işte.
Onu düşünürüz ya. Bir köy möy düşünürüz.
Fırki fırki fırki.
Trabzon, Trabzon Artvin. Trabzon.
Balam Trabzon olur. Trabzon ne kadardı bizden? Uzak ya o Trabzon.
Beş saate gideriz.
Sen Allah.
Vallahi.
Düşünürüz bence ya.
Biraz yolları kötü.
Olabilir.
Belki altı da olabilir.
Olabilir. Zaten Trabzon'la Rize yan yana. Oralar güzeldi de kışın iyi olur mu bilmirəm. Dur düşünürəm. Ya Iğdır'ın kendisinde de bana sürpriz.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ya bu
Bak ben sana deyirəm ki çok kendini şey yapma, Iğdır'da da sürpriz yapabilirsin. A- amaç ne bilirsen bana bir sürpriz yap. Yoksa başka şehre gitmesek de olur. Dur ben sana şimdi bir plan yaptırıyorum ama sanki ben yaptırmıyorum. Tamam, sadece öneri veririm sana. Bir tane mekan kapattın. Bak hayal et sadece.
mekanı kapattım.
Evet, bir tane mekan kapattın. Böyle oraları çiçeklerle, güllerle donattın. Böyle helyum topları var ya havada duran. Onları böyle doldurdun oraya. Bir yıl falan yazdırdım böyle. Bir şeylerle birinci yılımız kutlu olsun falan yazdırdın. Bir tane güzel bir tane üstünde furnia yazan bir pasta pasta yaptırdın. Pastanın üstüne birkaç tane mum koydurdun. Mum, pastanın yanına da bir tane kutu koydun. İçinde de hediye.
Artık onu sen düşün hediyenin ne olacağını ama güzel bir şey olabilir. Böyle apardın beni mekana, kapılar açıldı, ışıklar söndü, ışıklar yandı ve mənə sürpriz dedin. Ne güzeldi.
Ve en son ne diyorum biliyor musun?
Ne?
Nia uyan uyan artık sabah oldu kahvaltıyı hazırla.
Furkan, Furkan, Furkan. Hayır, hayır, hayır.
İşte Nia gördüğü bir rüyasını bize anlattı.
<laughs> Yo, mən sənə inanıram, yaparsın sen.
Vallahi öyle bir anlattın ki kendin yapsan daha iyi olur. Bence bence kendin yap, gelelim oraya kurdeleyi keselim, bitirelim gidelim.
Kurdele mi keselim? Mekan falan mı açıyoruz? Balam ne kurdelesi? Hayır hayır sen yaparsın.
Tamam Iğdır'da kutlayacağız.
Tamam.
Allah razı olsun. Zaten Mardin turu yapacağız yapacağız. Şu an değil, yapacağız ama. Canım rahat ol. Gözün hiç arkada kalmasa zaten her şeyi bana anlattı. Halledeceğim.
Değil mi? Her şeyi anlattım yani.
Her şeyi anlattın. Belki anlatmadığını da onu da artık ben düşüneyim.
Değil mi balam? En iyisi sen <laughs> yap sürprizi.
Ha.
Değil mi? Sonunda diyesen ben sana yapmak zorunda kalacağım balam. Elə olacaq.
Aynen.
Olsun elə. İstirsən elə olsun.
Ee, yok yok.
İstirsən, İstirsən.
Yok yok halledeceğim ben. Niye? Sen de
Sen Allah yapalım elə bir şey.
ne yapalım?
Ben hazırlayayım. Sen sürpriz gözünü kapat sen giriş yap.
Aslında birinci yıl dönümümüzse illa ben yapacağım diye bir şey yok ki. Bunu sen de yapabilirsin. Sonuçta sen de aynı bir yıla giriyorsun. Ben de aynı bir yıla giriyorum.
Ha,
Tabii canım. Mantıkmen yani mantıklı konuşursak bunu sen de yapabilirsin canım benim.
öyle mi?
E Yani sonuçta eşit değil miyiz? Hani kadın erkek eşitliği?
O zaman niye sen mənə evlilik teklifi elədin? Ben səni eləyərdim.
Kuru ben ettim sen de kabul ettin aynı şeyi.
İşte bu da öyle. Sen sürpriz yapacaksın, ben sevineceğim.
Peki sen ne yapsan ben ne yapacağım? Ağlayacağım mı ben?
Nə əlaqəsi var? Mən də sən, mən də sən istəyirəm ki, sən mənə sürpriz yapasan, mən də sənə fikir verirəm. Deyirəm ki, bunu elə, bunu.
Tamam da
Deyirəm ki, bunu elə, bunu elə.
şimdi nereye geldik biliyor musun?
Bu zamanda yok öyle. Bana bunu yap, şunu yap diyen karılar direkt bekliyorlar ha, söylemeden bekliyor.
Canım bu, bu zamanda öyle sürpriz müpriz bırak sürprizi daha doğduğu günü unutanlar var. Sen rahat ol.
Əsla.
Sus.
Əsla.
Sus.
Əsla.
<laughs> Yok yok, ben halledeceğim canlar, biz işin şakasındayız. O kadar da değil ya. İstersen balık ekmek yemeye gidebiliriz.
Olur, ekmek arası. Bir de ekmek arası balık olsun. Ekmeği böyle ısırırken içinden bir sürpriz çıksın bana.
Yanında da şalgam. Üf ne gider ha.
Evet, bir ısırayım böyle. Aa, dişime bir şey takıldı diyeyim. Bir şey takılsın dişime.
Niye güzel şeyler hayal et. Niye balığın kılçığını hayal ediyorsun?
Kılçık değil ya, balığın içinden sürpriz altın çıkacak bana. Niye anlamırsan?
Tamam da işte o olmayacak.
Niye?
Öyle bir şey olmayacak. Balım sen şimdi altını niye karıştırıyorsun? Ben hiç balığın içine altın koyup sana yedirtir miyim?
Yemeyeceğim, söz veriyorum. Yemeyeceğim, çıkaracağım.
Ben asla öyle bir risk almam.
Tamam, kutunun içine koy o zaman.
Hayır, kutunun içine koysam bile sonuçta belki etin arasına girdi.
Allah Allah.
Tabii canım. Yok yok, ben asla öyle bir şey yapmıyorum. Sen de konuyu kapat.
Yaxşı, yaxşı. Ben
Bunlar bak evladım, bunlar boş işler.
hı,
Ben sana açık söyleyeyim mi? Önemli olan, sen Müslüman mısın?
elhamdülillah.
Sor bana da.
Sen Müslüman mısın?
Elhamdülillah. Önemli olan bunları bilmek, bunları bildiğin halde yaşayabilmektir. Gerisi fazla fiso. Fazla fiso yani.
Ya bu söhbətə hardan gəldik biz? Elə cümlə qurdu ki, direkt söhbət bağlandı.
Ama bitti. Tamam, konu kapandı. Kapandı.
Üzərinə bir laf söyləyəmirsən. Ay Furki.
Yani biliyorsun bu konularda çok hassasım.
Hı, bilirəm, bilirəm.
Çok.
Ay Allah.
Neyse ilk yıldır canlar, yapalım ya.
Bir de bizi borçlu bırakır. Ey, yapalım yapalım.
İlk yılda yapalım. Diğer yılları Allah büyük.
Yazıktır, günahtır. Bak bak bak.
Daha ilk yıl.